Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Nazlı Hoca, kanalıma ve kampıma hoş geldiniz. Evet, artık beşinci gün noktalama işaretlerinin birinci videosunu çekiyoruz. Noktalama işaretleri iki videodan oluşacak arkadaşlar. Sonra altıncı gün noktalama işaretleriyle alakalı sorular çözeceğiz beraber. Lütfen kitabınız önünüzde açık olsun ve artık sayfalarımız otuz üç. Bakın ilerliyoruz. Hızıma yetişmek için benimle beraber gitmek zorundasınız canlarım. Kitabımız önümüzde ve geldik noktalama işaretlerine. Evet, en çok sevdiğiniz nokta belki de, çünkü nokta diğerlerine göre bir miktar daha kolay. Cümlenin sonuna konur, bunu biliyoruz. Örnek verelim. Türk Dil Kurumu bin dokuz yüz otuz iki yılında kurulmuş. Cümlem bitti mi? Bitti. Cümlem bittiği için buraya artık yüklemim vardır ve yüklemim olduğu için sona tek nokta gelecektir. Bazı kısaltmaların sonuna nokta konur. Albay derken A L B diye kısaltıyoruz. Doktor D R diye kısaltıyoruz. İngilizce I N G diye kısaltıyoruz. Peki doktorun derken ne yapacağız? Sonunda nokta olduğu için artık getireceğimiz eki kesme işareti kullanmadan hop hemen e, noktanın yanına getireceğiz. Sayfayı S F, caddeyi C A T diye kodluyoruz. Şöyle kısaltıyoruz. Sayılardan sonra sıra bildirmek için kullanılır. Bunu biliyoruz. Üçüncüyü bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Ya da ikinciyi bu şekilde, beşinciyi bu şekilde. Nokta getirdiğimizde oradaki nokta ıncı inci anlamını veriyor. on beşinci, dördüncü yüzyıl şeklinde. Evet, devam edelim. altıncı yüzyıl şeklinde. dört olsaydı şuradaki ı şöyle olurdu değil mi? Şu dört. dördüncü yüzyıl. Hatta yüzyılı da şöyle kısaltabiliyoruz biliyorsunuz ki. Yüzyılı Y Y şeklinde kısaltabiliyoruz. Arka arkaya sıralanan rakamlardan yalnızca sonuncu rakamdan sonra nokta konur. Bu madde önemli arkadaşlar. Sorularda karşınıza gelebilecek bir madde. Şöyle yapmıyorsunuz. Mesela ikinci, e, dördüncü ve altıncı demiyorsunuz. Böyle bir kullanım yanlış. Peki hocam ne diyeceğiz? Bakın dört virgül üç virgül dört virgül ve yedinci maddeler. Yani sonundaki noktadaki ıncı inci zaten üçüncü dördüncü anlamını da veriyor. Onlar için sanki ortak kullanılıyormuş gibi düşünün. Yani böyle üç, dört ve yedinci maddeler diye okuyacağız. Şöyle okumayacağız. üçüncü, dördüncü ve yedinci maddeler değil arkadaşlar. Yani böyle bir kullanım söz konusu değil. üç, dört ve yedinci maddeler, iki, dört ve altıncı maddeler. Yani nokta son sayıdan sonra getirilir sadece. Diğerleri eş görevli sözcük gibi düşündüğünüzde aralara virgül gelir. üç, dört ve beşinci yüzyıllar şeklinde okuruz. Bir yazının maddelerini gösteren rakam veya harflerden sonra konur. Mesela Roman rakamıyla gidiyoruz ya, mesela şöyle bir diyoruz, ondan sonra iki diyoruz, ondan sonra üç diyoruz şeklinde. Ya da yaparken A diyoruz, B diyoruz, C diyoruz ya da bunu büyük harfle yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Tarihlerin yazılışında nokta kullanılır. yirmi dokuz sıfır beş iki bin yirmi, on iki üç iki bin yirmi, yirmi beş iki bin yirmi. Bir şey ilginizi çekti mi canlarım? Roman rakamı sadece aylarda olur. Bunu unutmuyorsunuz. Roman rakamı derken Roman'ın R'si büyük, rakamın R'si küçük. Roman rakamları Ay. Ayda olur sadece. Tamam, bunu unutmuyorsunuz. Yani gün ve yılı Roman rakamıyla gösteremiyoruz. Sebebi şuymuş. E, tabii ki gün birden otuza otuz bire kadar gidebiliyor. Yıl zaten sonsuz. Dolayısıyla onlar da çok fazla e, değiştiği için, rakamlar, sayılar büyüdüğü için karışıklığa mahal verebilir. Ama aylar zaten birden on ikiye kadar. O yüzden orada herhangi bir problem olmayacaktır. O yüzden sadece aylar Roman rakamıyla yazılabilir. O yüzden örneklerde gördüğünüz kullanım doğru. Tarihlerde ay adları yazıyla da yazıldığında aralarına nokta konmaz. Şimdi tarihlerde ay adları yazıyla yazılabilir biliyorsunuz ki böyle bir durumda araya nokta konmaz. Zaten yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç denmiş. Bir daha Mayıs'tan önce ya da Mayıs'tan sonra ya da yirmi dokuzdan sonra nokta getirmemize gerek yok. Ama şöyle olsaydı hocam ne olurdu? Tabii ki e, sıfır beş bin dört yüz elli üç böyle olsaydı nokta getirecektik. Ama Mayıs yazıyla yazıldığında araya nokta gelmez. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için konur. Saat ve dakika arkadaşlar tabii ki nasıl gösterilecektir? Gördüğünüz gibi tren dokuz on beşte kalktı. Toplantı on üçte başladı. Bir ayrıntı daha vermek istiyorum. Lütfen bunu şöyle yapmayın. Hocam on üç sıfır sıfırda değil mi? Neden on üç T diye yazdınız? Yoksa bir yazım yanlışı mı var gözünüzden kaçan diyenleriniz olabilir. Hayır arkadaşlar. on üç sıfır sıfırda ifadesi yanlıştır. Sebebi şu, dakikalar sıfır sıfırı gösterdiğinde ek saate göre gelir. Yani dolayısıyla burada on üç T şeklinde olacaktır. E, o yüzden buradaki T on üçe gelmiş. O yüzden bu doğru, ilki yanlış. Buna da dikkat etmiş olalım. Saat ve e, dakika arasında tek nokta gelir arkadaşlar. on dokuz iki nokta sıfır sıfır değil. Dijitallerde böyle görebiliyorsunuz ama yanlış. Yani şu şekilde on dokuz virgül e, şey özür dilerim, virgül nereden çıktı? on dokuz nokta sıfır sıfır şeklindedir. Ya telefon ekranlarınızda vesaire böyle iki nokta gibi görünüyor ama yanlış tabii ki o. Kitap, dergi ve benzerinin künyelerinde en sona nokta konur arkadaşlar. Şuradan bahsediyorum. Yani şunlara noktayla kapatıyoruz. Künye ve dergi adlarını noktayla kapatmamız gerekiyor. Agah Sırrı Levent, Türk Dilinde Gelişme ve Sadeleşme Evreleri, virgül, T D K Yayınları, virgül, Ankara, virgül, bin dokuz yüz altmış nokta. Çünkü artık künyenin adı bitti. Bu şekilde bir kullanım da söz konusu. dört ve dörtten çok rakamlı üçer gruplandırılarak aralarına nokta konur. dört ve dörtten çok rakamlı sayılar üçer gruplandırılarak, üçer üçer gruplandırılarak nokta konur. Şimdi bakıyorsunuz şöyle, e, bakın bin, bakın üç yüz yirmi altı bin yüz doksan yedi, kırk yedi milyon, işte yedi yüz elli bin sekiz yüz on iki ve benzeri ve benzeri derken de nokta kullanıyoruz. Genel ağ adreslerinde kullanılır. H T T P iki nokta slash slash t d k nokta gov nokta t r gördüğünüz gibi. Matematikte çarpma işareti olarak kullanıldığını biliyoruz. Çok da önemli bir bilgi değil. Her zaman vurguladığım bir şey var. Beni eğer uzun zamandır takip ediyorsanız bilirsiniz. Benim böyle e, Ö S Y M özellikle noktalama işaretlerinde şunu kesin sorar dediğim şeyler var. Onlardan bir tanesi virgül. Doğrudan cevabın içerisinde olmazsa bile, cevap şıkkında olmazsa bile arkadaşlar mutlaka şıklarda virgüle yer verilir. Ya da hani böyle karma noktalama işaretleri oluyor ya, böyle paragrafın içerisinde boşluklar parantez içerisinde bırakılıyor. Uygun noktalama işaretleri getirmemiz isteniyor ya, mutlaka bir yerlerde virgülü getirmeniz gerekecektir. O yüzden virgülü arkadaşlar T Y T hazırlanan bir öğrenci Türkçe'de virgülü gerçekten çok iyi bir şekilde bilmeli, tamam mı? Noktalama işaretlerinden virgül cepte olmalı. Çünkü virgül ya cevap şıkkında ya da herhangi bir şıkta olabilir. Virgülün kullanıldığı yerleri maddelemişiz. Çünkü sadece virgülü bilmeniz yetmiyor. Virgülün hangi görevde kullanıldığını bilmeniz gerekiyor. O zaman hadi uzatmadan ve gözünüzü çok fazla daha korkutmadan başlayalım. Art arda sıralanan eş görevli kelime ya da kelime gruplarının arasına konur. Bakın kelime ya da kelime grupları ne demek biliyor musunuz? Yani iki tane sıfattır arasına girmiştir, bu eş görevli kelimedir. İki tane isimdir arasına girmiştir, eş görevli kelimedir. İki tane zarftır, zarf fiildir arasına girmiştir, bu eş görevli kelime. Kelime grubu dediği tamlamaları kastediyor. İki sıfat tamlamasının arasına gelebilir, iki isim tamlamasının arasına gelebilir. Bu da bizim için kelime grubu. Sessiz dereler, solgun ağaçlar, sarı güller yan yana dizilmiş. Bakın arkadaşlar, sessiz dere bir sıfat tamlaması mıdır? Evet. Solgun ağaç bir sıfat tamlaması, sarı gül bir sıfat tamlaması. Şimdi burada kelime grubunun arasına geldi gördüğünüz gibi. Yani şuradaki virgüller kelime gruplarının arasına gelmiş oldu. Eş görevli kelime grupları, çünkü onlar hep sıfat tamlamaları. Tamam, buna dikkat edelim. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Geldik, gördük, yendik. Bakın geldik. Şimdi bunu şöyle düşünmenizi istiyorum. Geldik niye tekrar yazdıysam. Biz geldik dediğimde buradaki biz özne olur. Buradaki geldik de yüklem olur. Her yüklem bir cümledir. Burada geldik, biz geldik, gördük, biz gördük, yendik, biz yendik. Üç tane cümle var. Üç yüklem var aynı zamanda. <clears throat> Bu üç tane cümle virgüllerle sıralandığı için sıralı cümledir. Virgülün bir görevi de sıralı cümleleri birbirinden ayırmak. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için konur. Yalnızlık her insanın zaman zaman başvurduğu dinlendirici bir limandır diyor sevgili arkadaşlar. Ee, her insanın zaman zaman başvurduğu dinlendirici bir liman olan ne? Yalnızlık. Yalnızlık burada öznedir ve özneden sonra gördüğünüz gibi virgül getirilmiştir. Kesinlikle son derece. Ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına ve sonuna virgül konur sevgili arkadaşlar. Bakın şimdi Ee, şimdi eminim kahkaha atıyordur. Buradaki eminim bir ara cümledir ve ara cümleler küçük harfle yazılır. Bu detayı da paylaşmış olayım. Bunu unutmayalım. Ara sözler küçük harfle yazılır. Asil kadın annem her şeyi hak ediyor. Asil kadının annesi olduğunu söyledi. Bunu arkadaşlar iki kısa çizgi ile gösterebildiğimiz gibi iki virgülle de ne yapabiliyoruz? Gösterebiliyoruz. Burada kısa çizgiyle göstermişiz ama iki virgülle de gösterebiliriz gördüğünüz gibi. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeler arasına konur. Evet. Akşam, yine akşam, yine akşam, göllerde bu dem bir kamış olsam. Şimdi akşam, yine akşam, yine akşam tekrarlanan kelimelerdir. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra konur. Adana'ya yarın gideceğim dedi. Adana'ya yarın gideceğim arkadaşlar bir alıntı, başkasından alınan bir sözdür. Dolayısıyla tırnak içerisinde göstermek yerine devamla virgül getirip cümleye o şekilde devam edilebilir. Burada gördüğünüz gibi. Konuşma çizgisinden sonraki alıntı cümlesinin bitimine konur. Bu akşam Datça'ya gidiyor musunuz diye sordu. Bakın normalde bunu metinde gösterdiğinde şuraya işte parantez içerisine ne gelir gibi soruyor ya arkadaşlar. Sizler hemen soru işareti diye atlıyorsunuz. Normal şartlarda şu ifade olmasaydı, diye sordu ifadesi olmasaydı bu akşam Datça'ya gidiyor musunuz? Cümlem bittiği için, yargım vurgum bittiği için oraya soru işareti gelmeliydi ama diye sordu diyor. Yani alıntı cümlesi e, bitmiş ama normal cümle hala devam ediyor bir konuşma çizgisinde. O yüzden buraya virgül gelir. Bir konuşma metninde normal cümle devam ediyor diye sordu çünkü cümlenin devamı. O yüzden oraya soru işareti değil de virgül gelir. Çünkü soru işaretinden sonra cümlenin büyük harfle yazılması gerekiyordu. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur. Serra Hanım'a anahtarı arabada unuttum dedi gördüğünüz gibi. Alıntı cümle burada da konuşma bölümünden önceki kısma gelmiş. Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak kullanılan red, kabul, hayır, yok, evet, peki, pekala, tamam, olur, hay hay, baş üstüne, öyle, haydi, elbette gibi kelimelerden sonra kullanılır. Peki, gideriz. Olur, ben de size katılırım. Hay hay, memnun oluruz. Haydi geç kalıyoruz. Yani onay ve ret bildiren sözcüklerden sonra gelir. Anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Bu gece toplantıları uzun sürüyormuş. Yani bu gece zaman anlamında bu ne zaman? Bu gece uzun sürüyormuş. Ama şöyle olsaydı bu gece toplantıları olurdu. Hangi toplantılar? Bu gece toplantılar. O zaman bir tamlama olurdu. Bakın dikkat ettiniz mi? Oradaki bu gece, bu gece toplantıları ifadesini önlemek için araya virgül gelmiş. Genç asistanı yanına çağırdı. Burada daha iyi anlayacaksınız. Şimdi genç birisi bir asistanı mı yanına çağırmış yoksa asistanın kendisi mi gençmiş? İşte bu karışıklığı önlemek için araya virgül getirilir. Anlam karışıklığını önlemek için araya virgül kullanılır arkadaşlar. Virgülün kullanılmaması aynı zamanda burada bir anlatım bozukluğuna yol açar. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra konur. Efendiler, bilirsiniz ki hayat demek mücadele, müsaademe demektir diyor Atatürk. Sayın Başkan, Tamam mı? Nereye gelir arkadaşlar? Buraya virgül gelmeli. Sevgili kardeşim, değerli arkadaşım ifadelerinde virgül kullanılır, unutmayalım. Özne olarak kullanıldıklarında bu, şu, o zamirinden sonra konur. O bunları çoktan hak etti. O bunları çoktan hak etti. Şu bizim sevdiğimiz arkadaş değil mi ifadelerinde olduğu gibi. Sayıların yazılışında kesirleri ayırmak için kullanılır. otuz sekiz tam onda altı. Burada gördüğünüz gibi virgül kullanıldı. Bu ifadeye dikkat edelim. Metin içinde ard arda gelen zarf fiil eki almış kelimelerden sonra konur. Ard arda gelen diyorsa en az iki tane zarf fiil eki olacak ki araya virgül gelebilsin. Çünkü iki tane zarf fiil eki olursa o bizim için artık ne olacaktır sevgili arkadaşlar? Tabii ki eş görevli sözcük olmuş olacaktır. Yemekte bir karara varıp arkadaşına dikkatli dikkatli bakarak konuştu. Bakın varıp ifadesindeki ıp ip zarf fiil, bakarak ifadesindeki erek arak zarf fiil, buradaki ıp ip ilk zarf fiilden sonra geldi. Cümlede iki tane zarf fiil olduğu için iki eş görevli kelime demektir. Evet, şimdi kitap, dergi ve benzerinin künyelerinde yazar, eser, basım evi ve benzeri maddelerden sonra konur. Falih Rıfkı Atay, virgül, Tuna Kıyıları, virgül, İşler Kitabevi, virgül, İstanbul, virgül, bin dokuz yüz otuz sekiz en sonu noktayla kapatıyorduk. Bunu unutmayalım. Yazarın soyadı önce yazılmışsa soyadından sonra da virgül konur arkadaşlar. Bu bakın çok önemli bir detay. Ergin, virgül, Muharrem. Dede Korkut kitabı, Ankara, bin dokuz yüz altmış sekiz. En sonu her zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki noktayla kapatıyoruz. Peki bunlar virgülün kullanıldığı yerlerde arkadaşlar, virgül nerelerde kullanılamaz? Hocam bu detay önemli mi? Zaten virgül her şeyle önemli. Kullanıldığı yerler kadar kullanılmadığı yerlerde bizler için önemli. Metin içerisinde tek zarf fiil eki almış sözcükten sonra virgül konmaz. İki tane, yani ard arda sıralanan zarf fiil varsa virgül gelirdi ama tek bir tane zarf fiil varsa arkadaşlar virgül gelmez. Eve gelip annesinin yaptığı yemekleri bir güzel yedi derken buradaki ıp ip bir tane zarf fiildir değil mi? O yüzden ondan sonra virgül getirmeyeceğiz. İki zarf fiil olsaydı virgül gelirdi. Metin içinde ve veya yahut ya ya bağlaçlarından önce de sonra da virgül konmaz. Ya şevk içinde harap ol ya aşk içinde gönül. Ya ya tekrarlı bağlaç. Tekrarlı bağlaçların arasında virgül olmaz ve bunu testlerde, denemelerde çok fazla göreceksiniz. Ya lale açmalıdır göğsümüzde yahut gül diyor Yahya Kemal Beyatlı ve burada da ya yahut bağlaçları olduğu için araya virgül gelmeyecektir. Hem hem ya ya ister ister ne ne gerek gerek gibi tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül konmaz. Hem gider hem ağlar. Bakın gördünüz mü? Hatta şunu şöyle vurgulayalım, daha güzel olur. Ee, Hem gider hem ağlar. Ya bu deveyi gütmeli ya bu diyardan gitmeli. Siz ister çalışın ister çalışmayın. Ne kızı verir ne dünürü küstürür. Bu kurallar gerek bugün gerek yarın uygulanacaktır. Bunlar tekrarlı bağlaçlardır. Tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül kullanılamaz arkadaşlar. Dördüncü maddeye bakıyorsunuz. D da bağlacından sonra virgül konmaz. Öğrencilerimiz de onlara özeniyorlar demek gelmiyor içimden. Buradaki D da bağlacından sonra virgül getirmeyeceksiniz. Getirilmesi bir noktalama yanlışıdır. Ince ince anlamıyla zarf fiil görevinde kullanılan mı mi ekinden sonra virgül konmaz. Mı mi eki eğer zarf fiil anlamında kullanıldıysa virgül konmaz. Ben aç yattım mı kötü kötü rüyalar görürüm derken arkadaşlar şunu mu demek istiyor? Ben aç yatınca kötü kötü rüyalar görürüm. Bahar geldi mi her yer çiçek kokar derken bahar gelince her yer çiçek kokar. Bu yüzden buralarda virgül kullanmıyoruz. Şu madde yine testlerde çok fazla karşınıza gelir. S S A şart kipinden sonra virgül konmaz. Eğer bir tane S S A şart kipi varsa, iki tane olursa eş görevli sözcük olarak kabul edip virgül getirebiliriz. Ama bir tane olursa virgül getirmiyoruz. Bakın şimdi çabuk davranırsak son otobüse yetişebiliriz. Davranırsak gördünüz mü? Burada ne olmayacaktır? Virgül olmayacaktır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tamlamalarda tamlayan ile tamlanan arasında virgül gelmez. Bakın bu da bizim için önemli bir detay. Şairin yüreğindedir senin sevda dolu bakışların. Bakın şairin yüreği belirtili isim tamlaması. Senin bakışların belirtili isim tamlaması, sevda dolu bakışlar deyince de tamlananın önüne gelmiş bir sıfat görmektesiniz. Yani buralarda hiçbir şekilde virgül kullanamayız. yedi maddede gördüğünüz gibi virgülün kullanılmadığı yerler. Dilerim ki kitabınızın üzerine notlarınızı alıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi ben bu kitabı tasarlarken bir defter niyetiyle tasarladım. Elinizin altında hemencecik bulunsun diye yine bizler için önemli bir detay. En çok karıştırdığınız noktalı virgül ve iki nokta. Artık karıştırmayacaksınız bu videodan sonra. Bu videodan sonra karıştırırsanız eğer bu sizin videoyu iyi bir şekilde izlemediğinizi gösteriyor. Lütfen iyi bir şekilde izleyin. Bakın tek sayfada verilmiş bütün maddeleriyle. Hadi bakalım o halde. Cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için noktalı virgül konur. Bakın şimdi erkek çocuklara Doğan, Alp, Okan, kız çocuklara ise İpek, Gonca, Yelda adları verilirdi. Şimdi buradaki türler takımlarını erkek çocuğunu ve kız çocuğunu ayırmadı mı tür olarak ayırdı. İşte bu yüzden onların arasında o isimler birbirine girmesin diye ne oldu? Araya noktalı virgül getirdik. Noktalı virgülün üstü çizildiği için şu an göremiyorsunuz ama artık sanırım görebileceksiniz.
Okan'dan sonra şöyle noktalı virgül getirildi. Yani erkek çocuk ve kız çocuk adlarını ne yapmış oldu? Takımlara böldü arkadaşlar. A B D, İngiltere, Almanya, New York, Manchester ve Berlin gezmek istediğim yerler arasında. Şimdi burada da tür ve takım adlarını birbirinden ayırdı. A B D, İngiltere, Almanya bunlar ülke sevgili arkadaşlar. New York, Manchester ve Berlin bunlar da şehir. Yani şehirleri ve ülkeleri birbirine karışmasın diye arasına şuraya yine çizmiş oldum. Yani şuraya gördüğünüz gibi noktalı virgül getirdi. Bakın birinci maddemiz bu. Tür ve takım adları e, tabii ki birbirinden ayırmak için konur. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Şimdi burada bir detay var. Sıralı cümle detayı var. Sıralı cümlede yüklem arayacaksınız arkadaşlar. Sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor. İçim içime sığmıyor bir deyim ve bir yüklem olmuş. Bağırmak, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi her yüklem bir cümledir. Burada iki yüklem var. İki yüklemin arasına noktalı virgül gelmesinin sebebi şuradaki virgüllerdir. Yani ögelerin arasında virgül olduğu için artık bir üst mertebe olan noktalı virgüle ihtiyaç vardır ve iki cümlenin arasına da noktalı virgül geldi. Çünkü ne oldu arkadaşlar? Sıralı cümle. Bunu şöyle düşünmenizi istiyorum. Virgül şöyle bir kuyruk olsun, noktalı virgül onun peşinden giden böyle kuyruklu bir şey olsun. Hani peşimizden gelir ya böyle kuyruklu sürekli bizi takip eden. Öyle bir şey olmuş olsun, tamam mı? Virgülü takip ediyor. Virgülün olduğu yerlerde kullanılıyor. At ölür, meydan kalır, yiğit ölür, şan kalır. Bakın at ölür bir cümle, meydan kalır bir cümle. Bu iki cümle birbiriyle alakalı olduğu için araya virgül geldi. Yiğit ölür bir cümle, şan kalır bir cümle. Bu iki cümle de birbiriyle alakalı olduğu için araya virgül geldi. İşte bu farkı da belirtmek için ikisinin arasına noktalı virgül getirilmiş oldu. Ögeleri arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül konabilir. Yani siz bir şeyleri sıraladınız. Bunlar eş görevli sözcükler olmuş olsun arkadaşlar. Sıraladınız, sıraladınız, sıraladınız. O eş görevli sözcükler tabii ki birbirine karışmasın diye özneyle özneden sonra noktalı virgül getirdiniz. Bakın şimdi. Mehmet, Okan, Yiğit, Emre ve Eren'i maça davet etti. Eğer Mehmet'ten sonra virgül olsaydı şöyle olurdu. Mehmet, Okan, Yiğit, Emre ve Eren'i maça davet etti. Kim? Orada gizli bir özne olurdu. Ama burada benim öznem Mehmet olduğu için e, maça davet etti. Davet eden kim? Yani ev sahibi kim? Ev sahibi arkadaşlar Mehmet. O zaman Mehmet ev sahibi. Mehmet o zaman Okan, Yiğit, Emre ve Eren'le aynı safta değil. Okan, Yiğit, Emre ve Eren eş görevli sözcük olduğu için onlar aynı sınıfta ama onları çağıran onlardan farklı olan Mehmet özne olmuş. O yüzden özneden sonra noktalı virgül getirmemiz gerekiyor. Bir tane daha örnek var onunla alakalı. Yeni usul şiirimiz zevksiz, köksüz, acemice görünüyordu. Şimdi zevksiz, köksüz, acemice bunlar aynı sınıfta eş görevli sözcük. Böyle görünenle yeni usul şiirimiz bu da işte öznedir gördüğünüz gibi ve özneden sonra noktalı virgül gelmiş diyeceğiz.
İki noktaya bakıyorsunuz arkadaşlar. İki nokta noktalı virgülden tamamen bağımsız ve farklı. O yüzden aslında karıştırılma ihtimali yok. Böyle görünce duyunca çok üzülüyorum. Çünkü iki noktanın maddelerine bakar mısınız zaten kaç tane maddesi olduğuna? Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Belki de bu maddeleri iyi bir şekilde pekiştirmeniz gerekiyor. Milli Edebiyat akımının temsilcilerinden bir kısmını sıralayalım. Sıraladık. Ömer Seyfettin, Halide Edip Adıvar, Ziya Gökalp. Devamında üç nokta. üç nokta olduğu için arkadaşlar tabii ki zaten şuraya ne gelecektir? iki nokta gelecektir. Çünkü örnek verdi ya, hani örnekleri sıraladı. O yüzden. Kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlenin sonuna konur. Türkçenin bir güzelliği de şudur. İki ünlü yan yana gelmez. Şimdi şudur dedi ve artık açıklama yapacak mı bana? Evet, bakın şu kısımlara dikkat edelim. Bir şey daha ilginizi çekti mi bilmiyorum. Birazdan söyleyeceğim onu. Eğer kendisinden sonra örnek verilecekse küçük harfle yazılmalı. Eğer iki noktadan sonra bir cümle varsa büyük harfle yazılmalı. Bakın iki ünlü yan yana gelmez bir cümledir. O yüzden iki noktadan sonra büyük harfle başladı. E hocam Ömer Seyfettin, Halide Edip ve Ziya Gökalp derken de büyük harfle başladı. Ömer Seyfettin orada özel isim olduğu için büyük harfle başladı. Ama sıraladığı örnekler işte portakal, mandalina, limon olsaydı cins isim olduğu için küçük harfle örnekler sıralanırdı. Küçük harfle başlardı. Unutmayalım. Karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiyi belirten sözlerden sonra konur. Emir Ali konuşmuş olsun bakalım Emir Ali ne diyecek? Emir Ali, şiirimizin bu kadar anlaşılmaz olmasını neye bağlıyorsunuz? Emir Ali'nin isminden sonra gördüğünüz gibi iki nokta geldi. Öğretmen, Arapça ve Farsça sözcüklerin dilimizde çokça yer almasına nokta nokta nokta. Gördüğünüz gibi burada bir cümlem bitmedi arkadaşlar. Tamam mı? Arapçanın A'sının büyük olmasının sebebi nedir? Özel isim olması. Yoksa başka bir şey sıralamış olsaydı bir cümle niteliğinde olmadığı için tabii ki ne olacaktı arkadaşlar? Küçük harfle başlayacaktı. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur. Buğdaydan başka yetişir, ne yetişir bu topraklarda? Evet, ne yetişir? Yine sevgili dizgimiz. Çiftçi sayar, tütün, zeytin, incir. üç nokta. Tamam mı? Yani çiftçi sayardan sonra iki nokta getirilmesi gerekiyor burada gördüğünüz gibi. Evet, devam edelim. Şimdi bakın artık bunu uyarı olarak vermişim çünkü çok fazla karıştırıyorsunuz. İki noktadan sonra örnekler varsa küçük, iki noktadan sonra cümle varsa büyük harfle yazılır. Şimdi bakalım, önem verdiğim şeyler şunlardır. Samimiyet, Dürüstlük, iyi niyet. Örnek midir bunlar arkadaşlar? Evet, örnek olduğu için samimiyetin S'si küçük. Hayatta şuna önem veriyorum. Kişinin söylediğiyle yaptığı birbirini tutmalıdır derken arkadaşlar burada artık iki noktadan sonra büyük geldi. Neden? Çünkü kişinin söylediğiyle yaptığı birbirini tutmalıdır ifadesi bizim için bir cümledir ve büyük harfle yazılması gerekiyor diyorum. üç noktaya bakalım artık. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna üç nokta konur. Bakın şimdi köşeyi dönünce masmavi bir deniz yüklemi var mı arkadaşlar? Yok. Yüklem olmadığı için üç nokta gelecektir sonuna gördüğünüz gibi. Herhangi bir sebepten dolayı açık yazılmak istenmeyen kelime veya bölümlerin yerine konur. Arabacı nokta nokta B nokta nokta ya yaklaştığını söylüyor. O bizim için ne olmuş olsun? Bursa olsun. Bursa yazmak istemiyor. O yüzden üç nokta ama gelen eki kesmeyle göstermek, kesmek zorunda, kesme işaretiyle ayırmak zorunda. Alıntılarda başta, ortada ve sonda alınmayan kelime veya bölümlerin yerine konur. Nokta nokta derken şehrin öte başından yoğun bir kalabalık gelmeye başladı. Bakın başını boş bıraktı. Aynı şekilde ortasını boş bırakabilirdi ya da sonunu boş bırakabilirdi. Sözün geri kalan bölümünün okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını göstermek veya ifadeye güç katmak için konur. Sana uğurlar olsun, ayrılıyor yolumuz. Burada gördüğünüz gibi üç nokta. Ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için konur. Gölgeler yaklaştı, bir adım kalınca onu kıyafetinden tanıdılar. Gördüğünüz gibi. Evet. Ee, devam edelim şimdi. Koca Ali. Koca Ali B. Gördünüz mü? Bakın gölgeler yaklaştı. Bir adım kalınca onu kıyafetinden tanıdılar. İki nokta. Şimdi çünkü konuşma çizgisi var burada. Koca Ali üç nokta. Koca Ali virgül B. Şu kullanım doğru arkadaşlar. Ünlem ve iki nokta. Çünkü hem orada bir heyecan duygu durumu var hem de tamamlanmamış bir ifade olduğu için. Yani üstten bakınca ünlem, alttan bakınca üç noktayı görebilirsiniz. Aynı şekilde soru işaretinde şöyle bir şey de söz konusu. Tamam mı? Mesela neredesin diyorsun. Neredesin? Hem bir soru sormuşsun hem de sanki böyle devamı yokmuş gibi. Bu iki kullanımda doğru. iki bin on dokuz yılında sanırım sorulmuştu. Ünlem ve soru işaretinden sonra üç nokta yerine iki nokta konulması yeterlidir. Zaten bunu az önce söyledim. Ekini, gök ekini biçer gibi. Gördünüz mü? Başaklar daha dolmadan nasıl da akşam oldu. Nasıl da yavrucaklar sustu. Bakın bu kullanımlar doğru arkadaşlar. Şu nota lütfen dikkat edelim. Hem bir soru anlamı varsa hem tamamlanmamış cümle anlamı varsa soru işareti ve iki nokta. Hem bir duygu ifade durumu varsa ünlem ve hem de tamamlanmamış tabii bir yargı varsa ünlem ve iki nokta gelecektir diyoruz. Bu ifadelere dikkat edelim.
Karşılıklı konuşmalarda yeterli olmayan eksik bırakılan cevaplarda kullanılır. Yabancı yok. Kimsin? Ali. Hangi Ali? Bakın cevap vermek istemedi değil mi? Eksik bırakıldı. E burada da Ali dedi, yeterli değil. Hani Ali'yim gibi bir şey demesi gerekiyor ya da ben Ali'yim falan gibi bir şey demesi gerekiyor. Yani yeterli olmayan, eksik bırakılan cevaplarda kullanılır diyoruz. Dakikamız da artık yirmi yedi oldu. Burada duralım çünkü noktalama işaretlerini iki videoda anlatacağım arkadaşlar. Bu bizim birinci videomuz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.